Gerçekten Elazığ Havaalanı'ndan bu yana göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve alakadan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esasında bir Kasım seçimlerinden sonra kurulan hükümette tarafıma tevdi edilen bakanlık iki bin ikiden bu yana sizlerin AK Parti'ye vermiş olduğunuz güçlü destekler neticesinde Malatya'mıza verilen bir kadirşinaslık, tevdi edilen Malatya'ya verilen bir bakanlık olarak kabul ediyorum. Bunu bütün Malatyalılar adına gerçekten Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza ve Malatyalı hemşerilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.